Türkiye Eurofighter Typhoon savaş uçağı alımında son aşamaya geldi. İngiltere ile yapılan anlaşmanın ardından Katar'dan on iki adet düşük uçaş, uçuş saatine sahip Eurofighter tedarikinde takvim netleşti. Son versiyon olan uçaklara ilişkin imzaların yıl sonuna yetişmesi bekleniyor.
Hava kuvvetlerinin tahkimi için düğmeye basıldı. Katar'dan alınacak Eurofighter'larda sona gelindi. Türkiye, Kaan'ın tam kapasite devreye girene kadar geçiş döneminde hava kuvvetlerini güçlendirecek yeni bir adım attı. İngiltere ile Eurofighter Typhoon alımına yönelik anlaşmanın ardından Katar'dan on iki adet düşük uçuş saatine sahip Eurofighter alınması için yapılan hazırlıklarda son aşamaya gelindi. Hava Kuvvetleri Komutanı Ziya Cemal Kadıoğlu başkanlığındaki bir heyet geçtiğimiz günlerde Katar'a resmi ziyarette bulundu. Güvenlik kaynakları bu ziyarette Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının alınması için ciddi ilerleme kaydedildiğini ifade etti. Alım için takvime ilişkin görüşmelerin sürdüğünü belirten kaynaklar, anlaşma yıl sonuna veya önümüzdeki ay içerisinde olabilir. Düşük uçuş saatine sahip on iki adet uçak alacağız. Bunlar son versiyon uçaklar olacak ifadelerini kullandı. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın hava-hava füzesiyle yaptığı atışı değerlendiren kaynaklar, bu başarıyı havacılıkta yeni bir perde olarak nitelendirdi. Kaynaklar, uluslararası anlamda geniş bir yankı uyandırdı. Amerika Birleşik Devletleri önümüzdeki ay testi yapacak ve ilk kez onlar yapmış olacaktı. Onlardan önce Kızılelma yaptı ve tarihe geçti. Yerli ve milli insansız uçak, yerli ve milli A E S A radarla hedefi bularak, yerli ve milli Gökdoğan görüş ötesi füzeyle hedefi başarıyla vurdu. Bir insansız uçağın kendi radarıyla bir uçağı tespit edip füzeyi fırlatması ve onu vurması dünyada bir ilk. Bizim için asıl önemli olan üçü de yerli, üçü de milli diye konuştu. Gürcistan'da düşen C yüz otuz kargo uçağının kara kutusunun incelenmesine ilişkin de bilgi veren kaynaklar, kara kutuyla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bulunan tüm parçalar inceleniyor. Her iki çalışmadan toplanan veriler bir araya getirilerek bir rapor oluşturulacak. Uçaklarda bütün verileri toplayan F D R ve kokpitteki sesleri kaydeden C V R sistemleri var. Pilotların son anda ne konuşmuşlar ortaya çıkacak dedi. Güvenlik kaynakları uçağın düşüşüyle ilgili bir simülasyon çalışması yapılacağını belirtti.